Bir destek olalım, destek arıyoruz kendime. Neden? Önce emniyet. Önce yapacağım işlerin hepsinin başında emniyet gerekiyor. Küçük çömeldim, çıkarken nefes veriyorum. Küçük çömeldim, çıkarken nefes veriyorum. Son iki tane çömeldim, çıkarken nefes. Çıkarken nefes. Biz kuvvet dedik. Şimdi başka bir şeyle denge. Bakın tek ayakta denge duruyor. Baldır kası, büyük baldır kası güçlü olursa biz yere sağlam basıyoruz. Bunu yapın, çok daha rahat merdiven çıkacaksınız. Bunu yapın. Evet. Aşağıya basıyorum bir. İki, bu sefer de arka kolu çalışıyor. Bayanları buraya kadar çekebilir. Bazıları da diz kapağını biraz geçti, tekrar çıktı. Diz kapağından daha aşağı indi. Ne yaptı? Görüyor, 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 görüyor. Bıraktı damarları. Kas gevşedi. Şimdi tekrar sıkıştıracağım. Hazır. Hop. Çektim yukarıya. Fotoğraf çekim yaparsın. Çok sağ olun. Sağ olun.